Değerli arkadaşlar merhaba, ben Temel Hocanız. Temel Hoca ile Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda fonksiyonlara başlayacağız arkadaşlar. Fonksiyonlar konumuzun detaylarından bahsedeceğiz. Tamamıyla soru çözüm videolarıdır arkadaşlar, unutmayın. Aralarda konu anlatımı, küçük küçük özelliklerimizden bahsedeceğiz tabii ki. Bir nevi aslında soruyu çözerken konu tekrarı yapacağız. 20 sayfalık bir dokümanımız var. Arkadaşlar açıklamalar kısmından veya Instagram adresimizden bizlere ulaşarak indirebilirsiniz. Öncelikle sadece şu anlık fonksiyonlar konusu üzerinde bir çalışma yapacağız. Video serimiz bittiğinde, fonksiyonlar konusu bittiğinde istekleriniz olursa diğer konular için de tabii ki böyle videolar çekmeye devam ederiz. Öncelikle dokümanı hazırlamak gerçekten bizim için uzun bir süreç arkadaşlar. Yani tek başıma hazırlıyorum, tek başıma videoları çekiyorum, editliyorum, paylaşıyorum. Biraz zor oluyor. Onun için kanalımıza video yüklemek zaman alıyor arkadaşlar. Tek kişi olmanın <laughs> böyle bir sıkıntısı var. Bazen muhabbet edeceğiz, bazen gerçekten sizin nasıl dönemlerden geçtiğinizi anlatacağım. Ama bazen de sınava odaklı sorular çözeceğiz. Böyleyiz arkadaşlar, böyle olmak zorundayız. Öncelikle ilk 10 sayfada tamamıyla hemen hemen konuyu öğreten sorular çözeceğiz. Sonraki 5 sayfamız nasıl sorulabilir acaba? Nasıl soruldu? Son sayfalarımıza doğru ise nasıl sorulabilir mantığı üzerinden soruları inceleyeceğiz diyelim. Fazla sözümü uzatmayalım. Artık sorularımıza şöyle bir giriş yapalım. Değerli arkadaşlar, ilk sorumuz ifadelerinden kaç tanesi fonksiyon belirtir? Tabii ki fonksiyon olma şartımız var arkadaşlar. Bir kere fonksiyon tanımsız olmayacak. İkincisi arkadaşlar dikkat edin. Burada tanım kümesindeki bir elemanımızı ele aldığımızda değer kümemizdeki bir elemanla ne yapmalı? Eşleşmeli, açıkta eleman kalmamalı. Mesela ben tanım kümesinden arkadaşlar x'e 0 verebiliyorum ama elde edeceğim elemanlar ne olmalı? Doğal sayı olmalı. Bakın dikkat edin, x'e eğer 0 verirseniz f0 bizi nereye götürmeli? X'e 0 yazdığımızda 3 kere 0 eksi 1'den cevabımız eksi 1 olacak. Arkadaşlar eksi 1 değer kümemiz olan doğal sayıların bir elemanı değil arkadaşlar. O zaman bu ifademiz bir fonksiyon belirtmez. İkinci öncülümüze baktığımızda bir doğal sayı vereceğiz. Bir tam sayı bulacağız. Arkadaşlar Doğal sayılarımız sıfırdan başlar. Ben buradaki x'e sıfırdan başlayacak şekilde 0, 1, 2, 3 nokta nokta değerler verdiğimde elde edeceğimiz tüm değerler birer tam sayıdır. İkinci ifademiz bir fonksiyon belirtir. Üçüncü öncülümüze baktığımızda reel sayılardan reel sayılara. Arkadaşlar tanımsız olmaması gerektiğini söylemiştik. Bakın paydayı 0 yapan bir değer var. Biz 3x eksi 5 ifadesini 0 yapan değerin x eşittir 5 bölü 3 olduğunu biliyoruz. Ama 5 bölü 3 bir reel sayı arkadaşlar. Tanım kümesinde şu anda var. Maalesef böyle bir fonksiyon tanımlamayız arkadaşlar. Şimdi doğal sayı vereceğiz ama reel sayılar bulacağız. Doğal sayılarımız sıfırdan başlıyordu. Ben x yerine 0 yazdığımda burası bizim için ne gelecek? Kök içerisinde eksi 1'i verecek. Arkadaşlar kök içerisindeki eksi 1 bir reel sayı, gerçel sayı değildir. Bir karmaşık sayıdır. Bir fonksiyon belirtmez. Son olarak öncülümüze baktığımızda bir reel sayı vereceğim ve içerisi bir reel sayı olacak. Arkadaşlar tek dereceli köklerin içerisi tüm reel sayılar olabildiğinden dolayı x eksi 1'imiz elemandır reel sayı arkadaşlar. Değer kümesindeki elemanları elde edebilirim. Beşinci öncülümüz bir fonksiyon belirtir arkadaşlar. O zaman şöyle baktığımızda fonksiyon belirten ifadelerimiz 2 ve 5 oldu. Kaç tane? 2 tane fonksiyon belirten öncülümüz oldu arkadaşlar. Sorumuzda bizlere A'dan reel sayılara tanımlı bir ifade verilmiş. Fonksiyonun kendisi bile belli. FA'yı soruyor. FA ne demek arkadaşlar? A kümesindeki her bir elemanı yerine yazarak oluşturduğumuz, bulabileceğimiz küme arkadaşlar. Yani f-1, f0, f3 ve arkadaşlar son olarak f4 olacaktır. Öncelikle f-1 dediğimiz, bakın x yerine eksi 1 yazacağım. 3 çarpı eksi 1 eksi 2'den cevabımız eksi 5. F0 dediğimiz 3 çarpı 0 eksi 2'den eksi 2. F3 dediğimiz 3 çarpı 3 eksi 2'den 9 eksi 2'den 7. F4 dediğimiz 3 çarpı 4 eksi 2'den cevap 10. Yani bizlere FA kümesini sordu ya. Biz ne yapacağız aslında? FA eşittir. Açtık küme parantezini. Eksi 5, eksi 2, 7 ve 10 diyeceğiz. Kapattık küme parantezini. Şurayı da birazcık güzelcik yapalım. Evet. FA kümesini bulduk arkadaşlar. Şimdiki sorumuzda ise bakın bu sefer A'dan R'ye tanımlı fonksiyon için FA ifadesi verilmiş arkadaşlar. Yani FA dediğimiz zaten görüntü değil miydi bizim için? O zaman ben aslında 3x eksi 5 ifadesinin eksi 2 olabileceğini, 3x eksi 5 ifadesinin 0 olabileceğini, 3x eksi 5 ifadesinin 1 ya da 3x eksi 5 ifadesinin ne olabileceğini arkadaşlar 7 olabileceğini söyleyebilirim. O zaman buradan hemen 3x'i eksi 5'i karşıya attığımızda 3x'imiz 3, x'imiz buradan ne gelir? 1 gelir. Bir de 3x'i burada eksi 5'i karşıya attım artı 5. X'imizi buradan 5 bölü 3. Aynı şekilde eksi 5'i karşıya attım. 3x'imiz buradan 6. X'imiz buradan 2. Eksi 5'i karşıya attığımızda 3x'imiz buradan 12 ise x'imizin buradan 4 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman arkadaşlar dikkat edin. Burada FA kümesi verilmiş. Bizlere A kümesini soracak. Burada küçük bir dizgi hatam var. Onu düzelteyim. Şöyle arkadaşlar. Şurayı şöyle kapatabilirsiniz. Bizlere A kümesini sormuş olacak. A kümesini hemen bulalım. Söyledik zaten. 1, 5 bölü 3, 2 ve 4 arkadaşlar. İstenilen ifade olmuş oldu. Değerli arkadaşlar, şimdiki sorumuzda dikkat edin. A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlanmış. FA arkadaşlar, FA dediğimiz ifade zaten bizim için görüntü kümesindeki değerlerden bulabildiğimiz ifadeler. Yani burada A kümesi tam sayılarının toplamı soruyor ya. Şimdi biz şuradaki fonksiyonumuz olan 2x eksi 3 işte bu aralıkta bir yerde oluyormuş. O zaman biz aslında şöyle diyebiliriz. Eksi 5'e eşit ve eksi 5'ten büyük 2x eksi 3'lerimiz var. Ama 7'den de ne olmalı? Küçük olmalı. Şimdi fonksiyonumuz demek ki bu aralıkta bir görüntüye sahip olabiliyormuş. Eksi 3'ü her iki tarafa artı 3 olarak gönderdiğimizde eksi 2 küçük eşittir 2x küçüktür 10 geldi. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde eksi 1 küçük eşittir x küçüktür 5. Şimdi bizlere diyor ki bu aralıktaki A kümesindeki tam sayıların toplamı x'imiz zaten A kümesi tanım kümesinden gelen değerler değil mi? Eksi 1'den başlayacağız. 0, 1, 2, 3, 4 ve 5 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada eksi 1 artı 1 birim götürdü. A kümesindeki değerlerin toplamını bulmaya çalışalım hemen. Ne gelecek buradan? Şöyle 5 geldi. Şuradan da 5 geldi. 4 de buradan geldi. Toplamları 14'ü verdi arkadaşlar. Evet, şimdiki sorumuza dikkat edecek olursanız birbiri türünden yazma değeri gibi bir ifademiz var. Burası aslında şimdi bazı arkadaşlar karıştırıyor. Hocam nasıl yazacağız? Yani birbiri türünden yazarken ben çok karıştırıyorum. Olay şu aslında. F'in içerisinde arkadaşlar 2x artı 3'ü bulacağız. Karşısında ise burada bir denklem elde edeceğiz ama bu denklem ne olmalı? Fx türünden olmalı arkadaşlar. Yani fx türünden karşılığını bulmamız gerekiyor. Şimdi Hemen f2x artı 3'ü bulalım. F2x artı 3 ifadesi bizim için x gördüğümüz yere 2x artı 3 yazmak demektir. 3 üzeri 2x artı 3 eksi 1. Hemen bunu düzenleyelim. F2x artı 3 eşittir 3 üzeri 2x artı 2'yi verecektir. Şimdi burayı f'e çevirmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Bakın bize verilen denklemde bu ifadeyi şöyle düzenlediğimizde fx eşittir 3 üzeri x bölü nedir? 3'tür. Üslü sayılardan yardım aldım. İçler dışlar yaptığımızda 3 tane fx eşittir 3 üzeri x. Yani siz 3 üzeri x gördüğünüz yere 3fx yazacaksınız arkadaşlar. Rengimi değiştireyim. Şöyle ok işaretiyle f 2x artı 3 eşittir. Şimdi bu ifadeyi nasıl düzenleyebiliriz? Bu ifade aslında üslü sayılardan şöyle parçalanır. Dikkat edin. Burası önemli. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1. Bunların nesi arkadaşlar? Karesi tabii ki. Tabanlar aynı ise kuvvetleri toplayıp 2 ile çarptığımızda ifadenin kendisi gelecektir. 3 üzeri x'imiz zaten neydi? 3 tane fx değil mi? Çarpı bir tane de 3'ümüz var burada. Evet, bunların karesi arkadaşlar. Evet, bu bizim için neymiş? F 2x artı 3'ü verecekmiş. Şimdi düzenlediğimizde dikkat edin, içeriği 3 kere 3'ten 9 tane fx gelecek. Bunun da dışarıda neyi var arkadaşlar? Dikkat edin. Karesi var. Hemen o zaman son durumu yazalım. F2x artı 3 ifadesi 9'un karesinden 81 çarpı f kare x'i vermiş oldu. Demek ki istenilen ifademiz 81 çarpı f kare x'e eşitmiş. Geldik dananın kuyruğunu kopartacağımız o soru tipine arkadaşlar. Yine az önceki soru gibi ama burada işlem fazlalığı var. Öncelikle fx'imizi bizlere vermişler ama f2x ifadesiyle alakalı bir şeyler soruyor. Peki f2x'i biz nasıl buluyorduk? X gördüğümüz yere 2x yazacağız. Bu da 1 eksi 2x bölü ne diyeceğiz? 2 çarpı 2x'ten burası 4x. Şimdi yukarıdaki ile aşağıdaki ifadeyi düzenlememiz gerekiyor. Çünkü bu karşısındaki denklem fx'e dönüşmeli. Ben içler dışlar yaptım. 2x çarpı fx eşittir 1 eksi x. Burada eksi x'i karşıya atabilirseniz işiniz daha kolay olur. Çünkü 2x çarpı fx artı x eşittir 1 gelecek ve burayı x parantezine aldığımızda 2 tane fx artı 1 eşittir 1'miş arkadaşlar. Amacım burada x'i bulmak, çünkü x'i bulup diğer yerde yerine yazarsam işim kolay olacak. Hemen x'i yalnız bıraktığımızda 1 bölü 2 tane fx artı 1 arkadaşlar. Evet.
Şimdi geldim burada yerine yazıyorum. Hemen 1 eksi 2 ile çarpacağım için 2 bölü ne dememiz gerekiyor? 2 tane fx artı 1. Paydaya geldim. 4 ile çarpacağım. 4 bölü 2 tane fx artı 1. Hadi bunu düzenleyelim. Şimdi öncelikle düzenleme yaparken buraya dikkat edin. Şu şekilde çarpıyorduk ve 2 çıkartacağız. O zaman 2 tane fx artı 1'den 2 çıkartırsam eksi 1 gelir. Paydamız 2 tane fx artı şöyle 1 olacak. Paydaya gelelim. Aynı mantık. 4 bölü 2 tane fx artı 1. Rasyonel sayılarda birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarptığımızda paydaları aynı olduğu için bunlar birbirini götürecek. Kalan ifademiz f2x eşittir 2 tane fx eksi 1 bölü 4'ü verecektir. İşlemimizin sonucunu elde ettik. Biraz uzun oldu ama arkadaşlar dananın kuyruğunu kopartırız böyle. Gençler şimdi öyle bir soru çözeceğiz ki biz bu soruları aslında kademeli soru olarak bakıyoruz. Şimdi eğer size bir denklem verilmiş, bir şeyler isteniyorsa içerisindeki mesela ben f'li ifadeleri genellikle sağda veya solda bir tarafa atıyorum. Ben mesela iki tane fx'i sol tarafa attığımda bu denklem şuna dönüşecek. Fx artı 1 eksi 2 tane fx eşittir 3x arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Yani bundan sonraki kısım aslında şu. Burada f eksi 1'i 5 olarak vermiş ya. Eksi 1'den başlayıp ne yapabilirsin? 3'e kadar ilerleyebilirsin. Mesela x yerine eksi 1 yazarsam ne olur? X yerine eksi 1 yazarsam bakın dikkat edin. Burası f0 eksi 2 tane f eksi 1 eşittir bizim için ne geldi? Eksi 3 geldi. Güzel. Şimdi 0 yazarsam ne olur diye bakıyorum arkadaşlar. Ama buradan şunu söyleyebilirim. Hocam ben burayı biliyorum aslında. Burası bizim için 5'ti. 2 ile çarparsam eksi 10. Karşıya atarsam f0 bizim için nedir? 7'dir. Bu şekilde adım adım ilerleyebilirim. Güzel. Şimdi x yerine 0 yazarsam f1 eksi 2 tane f0 eşittir 0. F0 bizim için 7 idi. 2 ile çarptım 14. Karşıya attığımızda f1'imiz buradan 14 gelecekmiş. Aa, mükemmel. Şimdi x yerine 1 yazalım arkadaşlar. O zaman f2 gelecek. Eksi 2 tane f1 eşittir x yerine 1 yazmıştık. 3'tü. F1'imiz 14. 2 ile çarptım 28. Karşıya atacağız arkadaşlar. F2'miz buradan 31 geldi. Ve son olarak x yerine 3 yazacak olursanız arkadaşlar, hatta x yerine 2 yazacak olursanız Şöyle geldi. F3 eksi 2 tane F2 eşittir. X yerine biz 2 yazmıştık, 6. Bakın burası bizim için arkadaşlar 31'di. 2 ile çarparsam 62 yapar. Değil mi? Karşıya atacağız arkadaşlar. F3'ümüz buradan 62'ye 6 eklersem 68'i verecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önceki sorumuz gibi yine bir kademeli soru tipi var ama burada soruyu biraz düzenlemişler. Dikkat edin, F'ler hep bir tarafta. F1'i bizlere vermiş 3'müş. F1 3 ise arkadaşlar ilk x yerine ilk öncelikle 1 yazarsam. Burası F2 eksi F1 eşittir bizim için. X yerine 1 yazdığımız için 0 gelecek. Hep bu denklem üzerinden ilerleyeceğim. Bu sefer x yerine arkadaşlar dikkat edin 1 yazmıştık ya az önce. 2 yazalım biz. 2 yazacak olursak F3 eksi F2 eşittir. 2 yazdığımız için 1 geldi. Diyorum ki Allah Allah. Bu sefer de 3 yazalım. F4 eksi F3 eşittir. X yerine 3 yazmıştık. 2 geldi. Ya bu şekilde sürekli yazmaktansa F13'e ulaşmak için X yerine 12 yazarsam F13 eksi F12 eşittir. 12 yazdığım için 11 geldi. Sonra bir şey fark ettim. Dikkat edin. Taraf tarafa topladığımızda sağa doğru bir artılı bir eksili bu arkadaşlar birbirini götürüyor. Kalanları yazalım. F13 eksi F1 eşittir. 1'den 11'e kadar olan sayıların toplamı 11 çarpı 12 bölü 2 diyeceğiz. Şimdi biz ne biliyoruz burada arkadaşlar? Dikkat edin. F13'ü arıyoruz. F1'i zaten 3 olarak verdiler. 1'den 12'ye kadar olan sayıların toplamı 2 ile sadeleştirirsem 6. 6 kere 11'den 66. 3'ü karşıya attığımızda buradan F13 eşittir 69'u verecektir arkadaşlar. Evet, şimdi her öğrencinin o baş belası olduğu soru tiplerini çözeceğiz. Unutmayın, bir taktik yoktur. Birden fazla taktik vardır. Bir tanesini tercih edersiniz. Biz şu anda yeni başladığımız için burada mesela F6'yı bizlere soruyorlar. Öncelikle ben F6 olmasını istiyorum. Bakın dikkat edin. Bunun iki tane çözüm yöntemi var. Birincisi fx'i bularak iş yaparsınız arkadaşlar. Ama fx'i bulmadan da iş yapabilirsiniz. Ben diyorum ki mesela şu arkadaşın bir kere 6 olmasını istiyorum. Kenarda bir yerde bakın x kare eksi x artı 3'ün 6 olabilmesi için 3'ü atın karşıya arkadaşlar. Burası x kare eksi x ifadesi ne olmalı? 3 olmalı. Diyorum ki yani ben o ifadeyi 6 yaparken x kare eksi x gördüğüm yere 3 yazabilirim. Peki soruyu nasıl çözeceğim artık? Dikkat edin, sağ tarafta şu iki ifadeyi 4 parantezine, hatta dikkat edin 4 değil de eksi 4 parantezine alırsanız burası x kare eksi x haline dönüşür.
Ve derim ki ben f6'yı bulurken eşittir eksi 4 çarpımında bu arkadaşın 3 olduğunu bildiğim için yerine yazarım ve soruyu otomatikman çözerim arkadaşlar. Bu da nedir? Eksi 12 artı 15'ten topladığımızda burası ne gelecek arkadaşlar? 3'ü verecektir. İkinci çözüm yönteminden bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi bizlere hatta şöyle ikinci yol diyelim buraya. Şimdi olay basit aslında. F içerisinde dikkat edin x kare eksi x artı 3 ifadesi bize şuradaki arkadaş gibi verilmiş. Şimdi bu arkadaşı ne yaparsam diğerine benzetebilirim. Yani oradaki ifadeyi şöyle düşünebilirsiniz aslında. Yani siz eksi 4 parantezini aldığımızda içerisi bizim için nedir? X kare artı x'tir arkadaşlar, değil mi? Hatta eksi x gelecek, onu düzeltelim. Silgimi alayım şöyle. Evet, eksi x gelecek. Yanında da bir tane var, 15 var. Yani buradaki olay siz yine şuna dönmüş olacaksınız. Ben buradaki ifadenin mesela tamamına x demek istiyorum. Dikkat edin, bunun tamamı x ise burası ne olur? Aa, 3'ü yok. O zaman burası x eksi 3'tür arkadaşlar. Ya mantık buna dönüyor. Yani yapılmayacak işlem yok. Eksi 4 ile de çarpın burayı. Eksi 4x artı ne gelecek? 12. 15 de burada var arkadaşlar. 27 gelmiş oluyor. Bizlerden ne istiyor? Bakın dikkat edin, 6'yı istiyor. F6 ne demek arkadaşlar? X yerine 6 yazalım. Eksi 4 çarpı 6 artı 27'den eksi 24'e 27 eklersek cevap ne olur? 3 olur. Buradan da bulabiliyoruz. Yani sizlere fonksiyonlarda çözülemeyecek soru tipi kalmayacak bir şekilde video hazırlamaya devam edeceğim. Arkadaşlar sıradaki soruyla vakit kaybetmeden devam edelim. Dedim ya, sorularda hep bakış açısına göre soru çözülür. Yani siz neye göre bakıyorsunuz bu soruya? Bakın az önceki soru gibi içerisinin 3 olmasını istiyoruz. Şimdi biz x eksi 1 bölü x'in 3 olmasını istiyorken, yani biz f3'ü bulmaya çalışıyorken acaba şu ifade neye karşılık gelir? Hocam bunu bulmak kolay ya. Her iki tarafın karesini alırım, yapıştırır geçerim. Haklısınız arkadaşlar. Karesini aldım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi dedim ve eşittir 9. Burada bakın çok güzel bir şey yapacağım sizler için. Şu x'ler var ya, birbirini götürüyor arkadaşlar. Kalan burada ne biliyor musunuz? Şu eksi 2 ile 1'i çarptığımızda eksi 2 yapar. Onu karşıya atın. Burası x kare artı 1 bölü x kare eşittir 9 artı 2'den 11. Yani siz f3'ü bulurken bu arkadaşımızın değeri aslında 11'miş.
Eksi bir de 12'miz var. O zaman f3'ü ne söyleyebiliriz? Eksi 1 diyebiliriz arkadaşlar. Şimdiki sorumda ise tamamıyla bir değer bulma sorusu. Bakın ne istiyoruz? F5. İçerisinin 5 olmasını istiyorum ben. Ya mantık olarak düşündüm. 3 üzeri x eksi 1 eksi 4 ifadesinin 5 olabilmesi için. Yani bu arkadaşı karşıya attığımızda 3 üzeri x eksi 1 ifadesinin ne olması gerekiyor? 9. 9 dediğimiz arkadaşımız 3'ün karesi değil mi? Üslü sayılarda tabanlar aynıysa, hatta tabanlar eşitse kuvvetler birbirine nedir? Eşittir tabii ki. Hemen siz x eksi 1'in 2 olmasını istiyorsunuz. X'imiz buradan ne olmalı? 3 olmalı. Yani siz F5'i ararken F5 olması için x yerine 3 yazmanız gerekecek. Tabii ki burada da x yerine ne yazacağız? 3 yazacağız. 2 üzeri 3 artı 2'den 5 eksi 4 çarpı 3 demem gerekiyor. Burası 32 eksi 12'den cevabımızı 20 olarak bulacağız. F5 eşittir 20 oldu arkadaşlar. Şimdi bu soru tipiyle de karşılaşan arkadaşlar hep şey diyor. Yani fx acaba doğrusal bir şey mi? İkinci dereceden mi? Ya mantık olarak ben şöyle yaklaşıyorum soruya. F4'ü istiyor. Ana, aha burada x yerine 4 yazarsam F4 ortaya çıkar. O zaman bütün x'lerin yerine 4 yazayım. Sonuçta bana F4'ü buldurabiliyorsa sıkıntı yok. 3 kere 4'ten 12, 2 çıkarttım 10. Şimdi bunu bulacakken lan bir de eksi F4 karşımıza çıktı. Ne yapıyorum? Diyorum ki bu sefer de burada F4 oluşabilmesi için x yerine eksi 4 yazalım hepsinde. 2 tane f eksi 4 eksi bu sefer burası F4 oldu, eşittir. 3 kere eksi 4'ten eksi 12, eksi 2 eklediğimizde eksi 14. Biz f eksi 4'leri istemiyoruz arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Şu ikisini yok etmemiz gerekiyor. Burada 2 tane varsa o zaman yukarıyı biz 2 ile çarpıp taraf tarafa toplayalım ki bunlar birbirini götürsün. Arkadaşlar yeşille boyadığımız bu f eksi 4'ler birbirini götürecek. Peki neler kaldı? Buraya dikkat. 2 ile çarptığımız için burası 4 tane f4. Bir tanesini buradan çıkartacağımız için 3 tane f4 eşittir. 2 ile çarptım 20, eksi 14 eklersem ne gelir? 6. Demek ki buradan f4'ümüz nedir? 2'dir arkadaşlar. Bence güzel bir soru tipi. İşlem yeteneğimizi sorguladı. Bir de iki bilinmeyenli denklemler nasıl çözülür? Taraf tarafa toplama, yok etme metodu nasıl kullanılır? Onu sorgulamış olduk. Değerli arkadaşlar, yine mükemmel bir soru tipimiz var. Denklem verilmiş, F24 verilmiş, F1 soruluyor. Yani burada atıyorum F24 verildi, F1 soruldu, F1 verildi, F24 soruldu. Bu tarz denklemlere kademeli sorular diyoruz zaten.
Şimdi F24'ü bildiğim için şu anda ben x yerine 24 yazdığımızda burası F23 bölü F24 eşittir. 24 yazdığım için arkadaşlar cevap 1 gelecek. Şimdi devam ediyorum. Şimdi 23 yazayım bu sefer de. F22 diyelim. Şöyle onu sildim. F22 bölü F20 kaç oldu? 3. Evet. Eşittir 23. 25'ten 23 çıkartırsam 2. Ha, burada bir şey var diyorum. Bir de arkadaşlar şimdi 24 yazdık, 23 yazdık. Bir de 22 yazalım bakalım. F22 yazdım. 1 çıkarttım. 21 oldu. Paydamız F22. 25'ten 22 çıkartırsam 3 olur. Bu şekilde devam ediyorum. F1'i bulmam gerekiyor arkadaşlar. 2 yazdığımıza dikkat edin. F1 bölü F2 eşittir. 25'ten arkadaşlar dikkat edin. 25'ten en sonunda biz x yerine 2 yazmıştık ya. 25'ten 2 çıkartırsam burası ne olur? 23 olur. Şimdi dikkat edin, bu arkadaşları taraf tarafa çarpalım arkadaşlar. Taraf tarafa çarpmak ne demek? Sol tarafları bir tarafta, sağ tarafları hep bir tarafta çarpmak demektir. Maviyi aldım. Burası F23 bölü F24 çarpı F22 bölü F23 çarpı F21 bölü F22. Evet. Nokta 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 şöyle. En sonda da F1 bölü F2 kaldı. Bu da sağ taraftaki sayılarımız 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı nokta nokta nokta. O zaman 1, 2, 3 nokta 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 23. Değerli arkadaşlar şimdi dikkat edin. Şöyle sağa doğru bunlarda bir sadeleşme gerçekleşiyor. Kalan nedir? F1 bölü F24 eşittir. 1'den 23'e kadar sayıları çarptığımızda ne gelecek? 23 faktöriyel gelecek. Peki ben F24'ü ne olarak biliyorum? 2 idi. Yapalım içler dışlar çarpımını. O zaman F1 dediğimiz ifade 2 çarpı 23 faktöriyel verecek arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, fonksiyonlar dokümanımızın ilk iki sayfasını çözümünü yapmış olduk. Bir sonraki videoda 3. ve 4. sayfalarımızın çözümünü yapacağız. Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi, yorumlara da birer yorum atmayı ihmal etmeyin. Temel Hocanız sizleri çok seviyor. Sınavlarda başarılar diliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.